Herkese merhaba arkadaşlar. Sadık Dost Yürüyüşü oyununu oynuyoruz. Yanımda bir kız daha var. Tanımıyorum tabii bunu. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki yarışımızı bekleyeceğiz. Şu anda çok... Aa! Ne oldu? Aa! Kaç tane görüyorsun? Bizim küçük mandamız yemiş çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları sayacağız. Hep beraber sayacağız arkadaşlar. 20 abonem olduğu için yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 10, şu anda 17 saydım ben. 17 inşallah. Evet 17. Bakalım bizimki de doğru çıktı mı? Yahoo! Arkadaşlar üçünü de doğru bilirsem eğer, şu son iki tane kaldı. İkisini de doğru bilersem <laughs> işte paralar benim oluyor. Gene mi manda ya? Üf. Hadi bakalım. 3, 2, 1 başla. Evet başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 doğrudur değil mi? Bir 17 şimdi 18 çıktı. Bakalım evet arkadaşlar. Ben son bir tane kaldı. O da zor. Zor seviye arkadaşlar. Zor seviyeyi yaparım ben. Yaparım. Evet el sallıyorum size buradan merhaba. Evet zor seviyeye geçelim. Boşver. Kaç tane görüyorsun? Atçık çıktı. Evet hepsi yavru çıkıyor. Niye bilmiyorum. 2, 1 başla. Evet başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Oy, <laughs> öldüm. 34 tamam inşallah 34'tür. Zor seviyeyi de bildim arkadaşlar. Şu anda bakıyoruz. Yahoo! Sanki sesimi <laughs> duyarcasına. Evet. Şu anda ağzım kurudu. Neyse. Su yanımda var zaten. Evet paralarımızı alalım arkadaşlar. Benim para biriktirme sebebi ne anlatayım ya? İster misiniz? Anlatayım. Arkadaşlar ben aslında şunu alacaktım. Bunu alacaktım ama 36 elmasım olduğu için onu biriktirene kadar bıraktım. Şimdi de arkadaşlar bunu almak istiyorum. Ya hiç pişman olmam, bayağı güzel. Bazı kişiler pişman oluyor bunu aldığını ama rengi değil arkadaşlar. Ben bunu gördüm. Pateni o kadar hoşuma gitti ki. Şu anda Bu rakamın adını unuttum. Evet, yetiyor mu unuttum. Şu anda ben sayamıyorum. Ezberleyecek halim yok. Bir denemek istedim. Belki mucize olur yeter diye ama yetmiyor. Bakalım kim gelmiş onu izleyelim. Kim kim gelmiş onu izleyelim. Ya da boş verin ya, gidelim ya. <laughs> Evet, şimdi şeye gideceğim arkadaşlar. Neydi o? Yarışa gideceğim. Şu anda her şeyin adını unutuyorum. Ne oluyor? Enerji içeceğimizi içelim. Evet, içelim. İçtik. Gidelim. Arkadaşlar şu anda o kadar heyecanlıyım ki. Bu arada benim bu oyunu oynarken tabletim kasıyor bu oyunu. Çünkü niye bilmiyorum, herkes de kasıyor mu? Bazı kişilerde kasıyor. Bende de kasıyor. Çok sinir oluyorum kasmasına. Çünkü yarış başlıyor. Benim tablet kasıyor, gidemiyorum. Bakın kastı arkadaşlar. Nasıl kasıyor görüyor musunuz? Şu anda o kadar <laughs> sinirliyim ki. Yarış başlıyor. Ben burada kalıyorum ya böyle. Bakın başlamış galiba. Evet başlamış arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Ne kadar. Ben burayı... Ama herkes hile yapıyor şu anda. Zırhı olmayanlar ne yapacak? Ne dersiniz yani, değil mi arkadaşlar? Siz de benim böyle almak istediklerimi almak istiyor musunuz? Bir like'la belirtin. Bu arada 20 abonem varmış. Dün öğrendim. Dün video çekememiştim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Şu anda mutluluk krizi yaşıyorum. Evet arkadaşlar hemen çıkalım şöyle. Aa, Özgüç TV arkadaşlar. Ama bu başka Özgüç TV'ymiş. Ya keşke gerçek Özgüç TV olsaydı. Aa, ben kaldım burada. Özgüç TV'nin hesabını bilenler var mı arkadaşlar? Ben biliyordum, unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar bir dakika. Kaldım burada. Dur. <laughs> Arkadaşlar kaldım burada. Herkes Özgüç TV'yi çok seviyor galiba. Çünkü herkesin bazı isimleri hayvanlarına bile Özgüç TV koyuyorlar arkadaşlar. Evet. Şu anda ben burada kaldım. Yarış bitiyor lan. Ben burada kaldım. Arkadaşlar çabuk olmam lazım. Siz de böyle misiniz? Söyleyin. Kastığı için kaldım. Normalde ben hiç yarışlarda kalmam ama kastığı için şu anda ben bu yarışta kaldım böyle. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl kasıyor ya? Üf. O yüzden yarışlara fazla girmek istemiyorum ama istediğim kostümü almak için geldim. Evet arkadaşlar geldim. 23 TL'mizi alalım. Biletlerimizi de alalım arkadaşlar. Bakın kaçıncı olmuşuz? Kaçıncı olmuşuz? Kaçıncı olmuşuz? Aşağı in, kaçıncı olmuşuz? Bakacağım.
İnmiyor. Aşağı iner misin? Ha. Evet, bakalım kaçıncı olmuşuz. 22. olmuşuz. Arkadaşlar hep 20, 21, 22 ve 24. oluyorum. Bence iyi. Geçen de 19. olmuştum. Bence bu sayılar iyi. Sonuncu olmaktan daha iyi. Ben en son sonuncu oldum zannettim. 22. olmuşum ya. <laughs> Evet arkadaşlar hemen şu oyuna da... <gasps> Şanslı? Şanslı yok. Neyse. Gelir o birazdan. Heh, geldi. Hemen şu oyuna gidelim. Evet. Bu oyunu ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Siz de oynuyor musunuz? Bence siz de oynuyorsunuzdur. En iyi oynadığım oyun bu. Ve o hayvan şeyi. Sadık Dost Yürüyüşü arkadaşlar. Sadık Dost Yürüyüşü'nü oynadım. Şu niye böyle yapıyor? Beni gıcık ediyor. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Ben bir kere buradan 120 diyorum. 550 puan almıştım arkadaşlar. 550. Ama şu anda öyle puanlar alamıyorum. Neden bilmiyorum ama. Şimdi ben susuyorum, yarışımız oynuyor bizle. Arkadaşlar böyle şıkır şıkır ses geliyorsa benim odamda akvaryum var. Balığım var orada içeride. Onun sesi geliyordur. Motorunun sesi. Eğer geliyorsa çok güzel sesi de. Eğer hasta oluyorsanız kusura bakmayın. Geliyorsa tabii gelmiyordur belki de bilmiyorum ama videoyu izlerken ben de göreceğim <laughs> geliyor mu gelmiyor mu. Ay ne yaptım ya. Öf. Şu anda iyi gittim ha. Başka oynamak <laughs> istemiyor canım şu anda. Evet 51 elmasımızı alalım. Şöyle kenardan çekilelim. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika. Oyun oynuyorum diye böyle mi çıkıyormuş ya? Wow. Arkadaşlar şu anda puanlarımız yani elmaslarımız ve paralarımız bayağı bir çoğaldı, altınlarımız. Evet arkadaşlar evime gideceğim. Gidemiyorum. Ben ev alacağım hayalimden <laughs> vazgeçtim. Ev almıyorum arkadaşlar. Hayalimden vazgeçtim. Yani çünkü hayalim bile değildi ki. Evet arkadaşlar şu anda aslında Sadık Dost, ben elmasa Sadık Dost alınca elmas gelecek zannettim. O kadar sinirlendim ki Sadık Dost almaktan vazgeçtim. Çünkü Sadık Dost alınca 300 altın geldi. Şu anda şimdi zırhımızı almaya uğraşıyorum. Ya arkadaşlar şunu istiyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Of, çok güzel. Ben de ondan istiyorum. Siz de istiyor musunuz? Olmayanlar için. Şu yorumlarımı açabilirsem arkadaşlar yorumlara her şeyi yazabilirsiniz. Şimdi evime ışınlanalım.
Evet. Hayvanım 62 beğeni var. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar denemek istiyorum ama yetmeyeceği çok belli ama belki mucize olur ya. Hadi deneyelim. Of. Bıktım ya senden, bıktım. Neyse. Evet arkadaşlar, bakalım arkadaşlarım oyunda mı? Hilko çevrim dışı. Eslem zaten hiç gelmiyor çevrim dışı. Evet arkadaşlar. Yani ben zırhımı aldığım bir zaman sizlerle birlikte video çekeceğim. Ona özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Şu anda alamıyorum. Parayı biriktireceğim. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.